Evet arkadaşlar, yine köyümdeyim. Komşum mahalledeyim. Hamza dayıyı gördüm. Hamza dayı dedim, seni dedim çekebilir miyim dedim. Benim dedim ne mi çekeceksin dedi. İçeri gir dedi. Koyun kuzuladı dedi. Ekiz dedi. Onu çek dedi. Eşek var onu çek dedi. Ben de şu anda Hamza dayının damın önündeyim. Şu anda içeri giriyorum arkadaşlar. Ve kapıyı açayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, içeri girdim şu anda. Gerçekten Hamza dayının koyunu kuzulamış. Hem de ekiz kuzulamış arkadaşlar. Şöyle bir bakınız. Bak kuzu emmeye çalışıyor. Emecek galiba. Ay ne tatlı bunlar ya. Ay bin kere maşallah maşallah maşallah. Emme oğlum hadi annen yavrun emzirsene. Ama bu koyun korktu galiba. Tabii beni tanımıyor ya. Bilhassa hayvan da insanı tanıyor yani. Şöyle biraz ürperdi. Şöyle görünüz arkadaşlar. Bunlar yani daha 15 günlük kuzular. İkisi de çok güzel. Anası da burada. Gel biç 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 biç. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Çok tatlı bunlar. Vallahi Hamza dayının hanımı öldü. Kendi yalnız yaşıyor. Hayvancılık yapıyor. Bak oraya da 26 yazmış. Karaca yazmış. Lan Hamza dayı senin burada eşek de var. Bir de gayılı yazmış ya. Lan Hamza dayı. Bu yazılar sen mi yazdın ya? Şöyle gelelim arkadaşlar. Şöyle bir de eşeğe çekelim. Bu da bizim Hamza dayının eşeği, çok kuvvetli. Yani dağa bundan gidiyor. Davarları bundan gidiyor. Tabii ki bütün işini yapıyor. Dağa giderken hayvanların giderken azığını bu eşeğin sırtında taşıyor. Ondan sonra bundan çalı getiriyor. Gelirken de odun getiriyor. Şöyle bakınız arkadaş, bu eşek de erkek, çok kuvvetli bir eşek. Burada da ahır var. Yani bu eşeğin bu kuzu niye burada ben bilmiyorum. Galiba yeni doğduğu için şey yapmış. Hamza dayıya dedim ki Hamza dayı dedim, niye evlenmiyorsun dedim. O da dedi ki bana ya devlet dedi bütün dedi dulgarları dedi maaşladı dedi. Kimse gelmiyor ki dedi. Olsun dedim Hamza dayı dedim. Yani yapacak bir şey yok dedim. Sabırlı ol dedim. Şimdilik çekimi burada bitiriyorum. Takip ediniz.